Uykuların kaçar geceleri bir türlü sabah olmayı bilmez. Dikilir gözlerin tavanda bir noktaya. Deli eden bir uğultudur başlar kulaklarında. Ne çarşaf halden anlar ne yastık. Girmez pencerelerden beklediğin aydınlık. Kapanır yatağına çaresizliğine ağlarsın. onun unutamadığın hayali, sigaradan derin bir nefes çekmişçesine dolar içinde. Sevmek neymiş, bir gün anlarsın. Bir gün anlarsın, aslında her şeyin boş olduğunu, şerefin, faziletin, iyiliğin, güzelliğin, Gün gelir de sesini bir kerecik duymak için vurursun başını soğuk taş duvarlara. Büyür gitgide incinmişliğin, kırılmışlığın. Duyarsın ta derinden acısını, çaresiz kalmışlığın. Sevmek neymiş bir gün anlarsın. Bir gün anlarsın ne işe yaradığını ellerini, niçin yaratıldığını bu iğrenç dünyaya neden geldiğini. Uzun uzun seyredersin de aynalarda güzelliğini, boşuna geçip giden yıllarına yanarsın. Dolar gözlerin, için Vurkulur, sevmek neymiş, bir gün anlarsın. Bir gün anlarsın sevilen dudakların, sevilen gözlerin erişilmezliğini. O hiç beklenmeyen saat geldi mi? Düşer saçların önüne ama ben beyaz. Uzanır gökyüzüne ellerin ama çaresiz, ama yorgun, ama bitkin. Bir zaman geçmiş binlerin uykusuna dalarsın. Sonra dizilir birbiri ardınca gerçekler acı. Sevmek neymiş bir gün anlarsın. Bir gün anlarsın hayal kurmayı, beklemeyi, ümit etmeyi. Bir kirli gömlek gibi çıkartıp atasın gelir. Bütün vücudunu saran o korkunç geceyi. Lanet edersin yaşadığını. Maziden ne kalmışsa yırtar atarsın. O zaman bir çiçek büyür kabrimde kendiliğinden. Seni sevdiğimi işte o gün an.